Herkese merhaba arkadaşlar, bir videoda hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Fortnite oynayacağız. Bugün arkadaşlar sumo haritasını bayağı bir kurcaladık, vurcaladık, bayağı bir değişiklik yaptık. Daha doğrusu tamamen apayrı başka bir harita yaptık yani. Artık sumo haritamız yok. Arabalarla sumo haritamız, artık düş aşağı haritamız var. Onu söylemek isterim. Bu da şu an videoda benle beraber olan Sky ve Yasin'in kanalında açıklamada var. Onlara abone olabilirsiniz. Ekstra da biliyorsunuz benim videolarımın ve yayınlarımın kapağını yapan Yiğit TV, onun da kanalı açıklamada var. Abone olabilirsiniz. Çok fazla diyeceğim şey yok. İsterseniz hemen oyunumuza geçelim.
<laughs>
Ay bakalım oyunumuza geçtik arkadaşlar. Bugün yanında Sky, Emo ve Yasin var. Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk Burak abi.
Aslında yol.
Şimdi arkadaşlar bizim biliyorsunuz bir arabalarla sumo haritamız vardı. Biz onun bayağı bir mantığını değiştirdik. Arabalarla ilgili çok fazla sıkıntı çıkartıyordu. Biz de dedik arabasız bir sumo yapalım. Böyle güzel değişik alanlı malanlı bir şey yaptık. Bana kalırsa şeyden daha eğlenceli şu an arabalı sumodan. Sizce nasıl?
Bence de. Bence de Burak abi daha güzel olmuş.
Aynen. Diğerinde çünkü çok bug vardı ya. İkide bir sıkıntı çekiyorduk yani oynayamıyorduk.
Evet. Onu düzeltmeye çalıştım da düzelttiremeyince mantığını değiştirelim dedik. Aa, Yasin GG.
Orada arkadaşlar ben çoktan benim seviyeyi siz takmayın.
Emoji.
O öyle kalmış.
<laughs>
Önemli değil o.
Dur şimdi. Ananı. Bu arada böyle sonsuza kadar böyle durmayalım diye de alan ekledik arkadaşlar. Belirli bir süre sonra tamamen kapanacak alan.
Burak abi alan kaç kaç vuruyor? Tam olarak.
5-5 ya da 10-10 vuruyor derken öldük zaten.
Tek tek atıyor Burak abi.
<laughs> Yok tek atmaz da bayağı vuruyor.
Geçen video gibi yine mi ben kazanacağım yani arkadaşlar, biraz zorlayın.
Ya sen onda hile yapmışsın ya. Bir de yapmadım diyor.
Yapmadım.
Git lan buradan.
İnanma yapmadım ama.
Ya abi bir şey diyeceğim, ben vurduğum
<laughs>
Sen ölmeyi nasıl becerdin?
zaman kendim
Adam olana çok bile.
Hayır ya. Ah! Sakın. Bu arada alan çok vuruyormuş.
Erkekli var.
Hayır. Hayır ya. Hayır ya.
Hayır.
Keşke zip çıkında çekseydim. Güzel taktik yaptı.
Hayır ya.
Nerede abi?
Oy.
Easy bro.
Mermim bitti ya.
Bu arada silahları iyi kullanmanız lazım arkadaşlar. Silahlar.
Değil mi? Yine hile bulmuşum.
Du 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 du. Sen dans mı ediyorsun? Akıcık bakıcık.
Evet sanki yiyorum ben.
<laughs>
Değil mi Yasin öldü?
Ölüyordum yine.
Ya, Yasin ben sana iyilik yaptım, sen niye öyle şeyler yapıyorsun? Adam ben ölmek istiyorum dermiş gibi gitti lan.
Yasin öl.
Ben ölüme giderim. Ya
Lan!
Ya oğlum ben de derdini var ya.
dans olması çok sıkıntı ya.
Bu ara sonunda kurtuldum, gördünüz mü beni?
Yok görmedim ben. Ya yeter, dans etmek istemiyorum. Zıpladı çıktı zıp çıktı çıktı. Ops. Hayır yok öyle bir şey.
Dans et lan Emir.
Yasin. Çöle.
Hayır hayır.
Yasin.
Hayır öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
<laughs>
Okey. Okey.
Benim bu silahları çok dikkatli kullanmam lazım ya. Nereye gitti lan?
Yasin yine mi öldü?
Evet.
Evet.
Ya şey yoluna gittim, anladınız onu söylemeye.
Öldürdüm. <laughs>
Sakal yoluna gittim diyor.
Aynen.
Abi şansıma bak ya Emir yeter.
Yes. Of yağlarım of yağları verdi.
Yalnız erkeksi bağırışlar.
Ya Yasin kaç kiloydu da yağlar nerede?
80 kilo.
Yine mi ben kazandım?
Abi ya, eğilmeyi unuttum ya.
Yapı yine 3-0 oldu. Artık Burak abi videolara beni almayacak.
Adam master'ını yapmış. Ne diyorsun oğlum?
Harbi lan hep sen kazanıyorsun. Arkadaşlar yorumlara yazın lan. Gerçi kimse yazmıyor lan yoruma bir şey.
Olsun yazın.
Bak yine eğilmeden ölüyordum.
Oğlum, her bak. Arkadaşlar niye böyle yapıyorsunuz bak. Her <laughs> bak arkadaşlar her videoda diyorum ki yoruma şunu yazın.
Ya oğlum beni bir salın ben.
Yoruma hangi video gelsin yazın. Ama kimse yazmıyor. Neden? Emir gibi arkadaşlar like atıp çıkmayın yani.
Bana arkadaşlar yeni bir sistem oluştu.
Emir Gıcı arkadaşlar like atıp çıkıyoruz çünkü. Onun gibi olmayın.
Arkadaşlar ben yeni bir sistem oluşturdum.
Hatta bir şey diyeceğim, ben sana niye video aldım lan? Çık git lan buradan.
<laughs> Burak abi bence Yasin de at. Yasin de direkt ölüyor.
<laughs>
Bizim bir ayarımız yok arkadaşlar. Ya biz çok iyi oynarız ya çok kötü oynarız. Okey.
Hadi lan.
Okey.
Hadi ölün. Arkadaşlar. Öyle yapmayalım.
Hadi lan. Ben çok geç yapıyorum ya.
Burak abi sen dans olmasana kendi şarkını koyabiliyor musun? Öyle çok güzel olurdu.
Uy mi konular bile.
Ben şey koyardım. Dumble dunk.
Selamun aleyküm. Nasıl öldün lan?
Selamünaleyküm baba.
Ben kestim. Güzel kestim mi?
Oğlum oradan nasıl bir şey oldu?
Kardeşim biz de e-sporcuyuz biliyorsun.
Karşım helikopter.
Çok
Size bir
Bam bam.
yakın durmuşum şuraya.
şey diyeceğim Burak abi. Hani şu peltek kız var ya şey.
5-0 mı kalıyor?
<laughs>
5-0 mı geliyor? 5-0 mı geliyor? Burak abi.
Herkes bir Sky oynayabilir mi? Sky'ı bir öldürelim.
Hayır. Hayır.
Sıkaya sıkaya, herkes sıkaya.
Ölmem ben. <laughs>
Nerede bu?
Burada.
Lan sıkaya diyorum ya, adam bana sıkıyor.
Skin değiştirir misin? Adam kayırıyorlar arkadaşlar.
Ya oğlum Yasin.
Arkadaşlar Burak abi adam.
Ya oğlum ben Harley Quinn'e benzer bir kostüm aldım sanki.
Burak abi bence ilk önce Yasin'i keselim.
Karıştırıyormuş gibi.
Burak abi bence çok benziyor Neymar'la Harley Quinn.
Değil mi? Ya.
Değil mi? Yasin benim skinleri bilmiyor ilk başta öldüğü için.
Yasin, Sky sana teklif mi verdim? Kaç papel veriyor lan? Sky kaç papel veriyor sana?
Burak abi 3000 papel.
Arkadaşlar 500 papelini
Ben de yaparım diyormuş şimdi Burak abi.
<laughs>
Bu arada zorlanmadım ben kaçarken.
Aa, sana zorlanmama. <laughs> Şimdi şey Yasin bize hainlik yaptı.
Allah'ım inşallah Yasin kazanır.
Burada ben zıpkınla çekemem bu arada.
Hadi.
Aa,
Hadi. Yes.
hayır.
Yasin sen oynama bu oyunu, tamam mı?
Hayır hayır hayır, yok öyle bir şey, yok öyle bir şey.
Burak abi bence Yasin videodan atalım, oynamayı bilmiyor.
<laughs> Nasıl becerdin ya?
Harpunlarını diyorum ya şeyini, mermini. O yüzden.
Aga ama herkes bana oynuyor artık ya.
Mermiler
Baksana direkt havada 700 ya.
hep sen beni alıyorsun çünkü.
Yasin ölüyorum.
az daha tam gidiyordum hayatım kaybediyordum.
No. <laughs>
Yasin öldü.
El birliğiyle kim harpunladı onu?
İşbirliği.
Burak abi o anı videonun başına koy bence.
Ben harpunladım.
El birliğiyle güzel abi.
Burak abiyle işbirliği yaptık.
Videonun ismi çıktı. Şeye Yasin'e kışkırtma.
Yasin Nubur mu?
Ya.
Hayır ya, bakamadım ya.
Kim kazanacak?
Kim kazandı?
Lan! Ya ağzını kırayım.
Yes.
Hayır ya. Abi bana çarptı. Alana uçtum ya. Böyle bir şey olamaz.
Son seyfi Burak abiye çarptım havada ya. Ben o yüzden öldüm. Yoksa ben birazcık daha yaşardım orada.
Hayır hayır sen <laughs> arkadaşlar
Aa, ucuz zıttım.
Nasıl?
Arkadaşlar Yasin'i dışarıya atabilirsek zaten alırız. Yasin atamıyor o zaman.
<laughs>
<laughs>
Bence Yasin son şeye kalsın. Sayfa kalsın.
Kalabilir mi acaba?
Her türlü kaybeder zaten. Ha, Yasin içinden bize küfretmiyorsa ben de bir şey bilmiyorum ha. Ben niye geldim bu videoya?
Yasin durmadan. Kay kim?
No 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 no.
Hayır ya.
Öleceğim.
Ya.
Hayır, ya mermilerim bitmiş.
Ne? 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 Yasin ne? Arkadaşlar Yasin ne?
Abi orada havada bana kim çarptı?
Evet, bu nokta bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Başka yerde başka yerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.